Sabit faizle tahvil ihalesi yapıyorlar. otuz iki ile otuz bir yetmiş beş ile on yıllık sabit borçlanma yapıyorlar. Ne demek sabit borçlanma? Düşmeyecek faiz demek. Ondan sonra dönüp iş adamlarına bağırıyorsun. Dönüp iş adamlarına bağırıyorsunuz. Niye bağırıyorsun? Sen kendin inanmıyorsun enflasyonun düşeceğine. Enflasyon fiyatlaması yapıyor piyasa. Ne yapacak piyasa? Stokçuluk kötüdür diyorlar. Stokçuluk sonuçtur. Sebep değildir ki. Piyasanın düzelmeyeceğine dair hissiyat, satanın sattığını aynı fiyattan yerine koyamayacağı bir hissiyat stokçuluğu besler. O yüzden enflasyon ahlaksızlıktır demiş Süleyman Demirel. Enflasyon ahlaksızlığı besler. Enflasyon piyasayı bozar. Enflasyon fuhuşu artırır, enflasyon aileyi bozar, enflasyon ticareti bozar, enflasyon emeği bozar. Enflasyon dolaylı tırnakçılıktır. Enflasyon devletin tırnakçı hale gelmesidir. Vatandaşın cebinden para çeker devlet. Siyasi tırnakçılık yani. Çaktırmadan yani. Verirsin zammı, üç ay sonra alırsın, vatandaş der ki iyi zam verdi. Halbuki zam gitti. Enflasyon hükümeti siyasi tırnakçı yapar. Vatandaşın cebinden çaktırmadan para çekersin yani. Şimdi bütün bunlar oluyor. Biz şimdi diyeceğiz ki Allah razı olsun. Çok güzel bir ülkemiz var. AK Parti'den arkadaşlarımız diyorlar ki bazen denk geliyorum. Ha başkanım iyi mi ettin acaba parti kurarak bu zamanda? Ha ne gerek vardı falan gibi diyorlar. Ne gerek vardı yani bu kadar parti varken? Hani birine dahil olaydı. Ya bu kadar sorun var. Çözüm olma ihtimali, imkanı bulan muhalefet yok. Bu kadar güç var, memleketin sorunlarını çözen iktidar yok. Ne yapacağız? Turşu mu kuracağız yani? Memleketin sorunlarına yetecek evladı var. İş adamı var, akademisyeni var, bileni var, bilim adamları var. Doğru yere istihdam etseniz memleketin her derdine derman olacak evladı var. Bu kadar büyük bir memleketi bu hale getirmek zordur. Bu hale getirdiler. Adamı olmasa, bileni olmasa, çalışanı olmasa, üreteni olmasa, satacak olan olmasa, girişimcisi olmasa, yetenekleri keşfedilecek evladı olmasa dersiniz ki ülke battı arkadaş, yapacak bir şey yok. Hepsi varken bu ülke bu haldeyse bu ülkede batan şey millet değildir, siyasettir. Siyaset battı. Anahtar Parti siyaseti battığı yerden çıkarmak zorunda.